1 Nisan 1922, Konya. Sabahın erken saatlerinde şehirde daha önce görülmemiş bir hareketlilik var. Yaylı arabalarla istasyona halk taşınıyor, caddeler sulanıyor, bayraklar asılıyordu. Okullar, esnaf, öğrenciler, askeri birlikler. Tüm şehir Mustafa Kemal'i karşılamak için istasyonda toplanmıştı. Gazi Paşa, Ilgın'da 5. Süvari Kolordusu'nu denetledikten sonra Konya'ya gelmişti. Yanında Sovyet elçisi Aralov ve Azerbaycan elçisi Abilov vardı. Konya'da büyük bir halk kalabalığı Paşa'yı coşkuyla karşıladı. 3 gün Konya'da kalan Gazi Paşa çeşitli ziyaretler gerçekleştirdi. Akşam saatleri belediye başkanı Muhlis Koner'in verdiği ziyafetten sonra iki medrese ziyaret edildi. Medrese avlusunda genç mollalar ve geniş cübbeli, sarıklı hocalar dizilmişti. Hepsi de yerlere kadar eğilerek Mustafa Kemal Paşa'yı selamlıyorlardı. En nüfuzlu hoca öne çıktı.
Paşam, medrese sayısı artsın, öğrencilerimiz askere alınmasın.
Mustafa Kemal bir an sustu ama kendini tutamadı, patladı.
Ne o? Medrese Yunan'ı yenmekten daha mı değerli? Halkın evlatları cephede dövüşür ve can verirken siz sapasağlam gençleri besiye çekmişsiniz. Bu asalakların askere alınmaları için hemen yarın emir vereceğim.
Medresedeki hocalar kıpkırmızı kesilmişti. Ziyaret sonrası Mustafa Kemal arabaya bindiğinde hala keyifsiz ve sinirliydi. Aralov'a şöyle dedi.
Savaş bitince onları vakıflarından yoksun bırakacağım. Yurt topraklarının çoğu vakıftır. Bu topraklar mollaların hayat kaynağıdır. O topraklar halktan, köylüden çalındı. Bir de utanmadan yardım istiyorlar. Buna son vereceğiz.